Merhaba arkadaşlar. Kuruluş Orhan'ın ikinci bölümünü izledik. İkinci bölümde Orhan'ın bütün görevlerden el çektiğini gördük. Ve e, Alaaddin'i e, ordunun başına geçirdi. E, bütün görevleri ona telbiye etti. Orhan'la Alaaddin'in arası biraz bozuldu. Orhan biraz gönül koydu. Babasının onu kurban ettiğini söyledi. Ee, Orhan Boran'ı kurtarmak için Bursa'ya gitti. İnce bir planla hem Boran'ı kurtardı hem ordunun dağılmasına mani oldu diyebiliriz. Ee, Barış Falay'ın oynadığı karakter, e, onun yaptığı kurtarma operasyonunun üstüne çöktü diyebiliriz. Kendine pay çıkardı. Ee, bir ulakla e, ordu satında ne olduğunu yazan bir pusula gönderdi aslında Alaaddin'e e, Alaaddin'e ama e, Barış Falay'ın oynadığı karakter kendi e, yapmış gibi bütün e, liderliği üstüne aldı diyebiliriz. E, Alaaddin'in eşi de yavaş yavaş e, zehirleniyor. Yani çocuğu o yüzden olmuyor. Bir ilaç içiriyorlar ama şifalı ilaç diye bunu Alaaddin'in eşine içiriyorlar. Ama değil, şifalı değil. Onu içtiği için de çocuğu olmuyor. Onu e, Halime Hatun e, bir zehir tüccarından aldı, bir kadından aldı. E, Çocuğu da olmuyor. Bakalım o tarafta o işler ne olacak? Dediğim gibi Orhan'la Alaaddin'in arası iyi değil. Osman içtiği bilmeden e, o ayağına krem sürüyorlar, sürüyorlardı iyileşsin diye. O aslında bir zehirmiş. Ee, Mehmet Ali Nuroğlu'nun oynadığı karakter e, Osman'ı yatağa düşürdü. Ee, e, Osman ölecek mi ölmeyecek mi orası bilmiyoruz. Ama büyük ihtimal daha e, uzun süre yaşayacağını düşünüyorum. Yani iki bölüm içinde Cihan Ünal'ın öldüğünü düşünmüyorum yani Osman olarak. Ee, dediğim gibi Boran kurtuldu ve Osman Bey'in otağına geldi. Onun elini öptü falan. Ondan sonra tam Orhan'a döndü Osman Bey. Orada eli düştü. Orada da dizi bitti. Flarius ise Bursa'da Orhan Orhan'ı tuzağa düşüremedi. Flarius dediğim e, şey Şükrü Özyıl'ın oyn Özyıl'ın oynadığı karakter. O da tuzağa düşüremedi. Dediğim gibi bakalım haftaya neler olacak. Göreceğiz. Hoşça kalın. İlk defa bir tarihi dizisinin e, özetini burada anlatıyorum. İlk defa böyle bir şey oldu. Hoşça kalın.